Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere evdeki civcivlerimin dükkana getirdim. Onları göstereceğim. Onlara bu şekilde böyle bir yer yaptım. Bunu bugün yaptım. Sabahları buraya salacağız. Akşamları da dükkanımızın içine koyacağız. Orada dursunlar. Çünkü burada gördüğünüz gibi ovalık bir yer. Sansar mansar çok fazla olur. O yüzden sabahları burada duracaklar. Akşamları da götüreceğim. İlk olarak kümesimizi göstereyim. Kümesimiz bu şekilde. Güzel bir kümes. Bu kümese bayağı bir zaman ayırdım. Bir 2-3 saatimi ayırdım buna. Tek başıma yaptım. Sadece üstündeki teli çekerken bir arkadaştan yardım aldım. O şekilde. Şöyle tahta parçaları buldum. Burada bizim tahtalarımız var. Bu tahtalardan birbirine ayarladım. Bir şekilde yaptım. Şöyle dört yanına demir çubuklardan koydum. Çubuk demir soktum. Şimdi içine geçelim. Şuradaki tahta gölge olması için şöyle bir kapak yaptım. Bu şekilde açılan şöyle. Buradan civcivlerimizi göstereyim. Şu şekilde kümesimizin içi böyle. Şurada bir kasamız var. Suyumuzu falan buraya koyduk, yemimizi. Şöyle kapağını kapatalım. Şimdi civcivler bu bayağı bir büyüdüler arkadaşlar. 3 tane, 2 taneydi. 3 tane yaptım. 3 tane olduktan sonra evden buraya getirdim. Sonra ekten 2 tane daha aldım. 2 tanenin bir tanesi emanet. Onu başka birine aldım. O parasını, ücretini verdi. O da çok güzel sakallı bir civcivimiz. Şimdi onların hepsini göstereceğim. Burada eşelenirler güzelce toprakta. Çok güzel bir yer oldu burası. Şöyle buraları terledim falan. Güzel oldu. O ispencimiz orada, beyaz ispencimiz. Arkada dövüş horozumuz var. Hint civcivi. Bunlar burada şu anda 3 tane civciv, 3 tane horoz, 2 tane de tavuk var. O aldığımda burada sakallı. Bunlar bayağı büyüdü. Şimdi yakalayıp gösteririm gösterebilirsem. Daha sonra diğer hayvanlarımızı falan göstereceğim. Kurt tavuğumuz falan var. Köpeklerimiz var 2 tane. Tavuklarımız şu anda yayılıyorlar. Onları gösteremeyeceğim. Şöyle bir kasa yaptım. Açıp kapanıyor. Akşamları bunun içine girmeden güneş olsun diye girmeden kapısını kapatacağım. Akşamları da alacağım, götüreceğim. Şimdi şu şekilde göstereyim. Bu siyah yeni aldığım horoz tavuk kendime. Burada sakallı civcivimiz hemen geldi. Küçücüktü. Şu anda bakın ne hale geldi. Kameraya da pozunu attı. Burada dövüş Hint civcivimiz var. Arkadaki sakallımız da bu şekilde. Onda sakalları çok tatlı. Çok tatlı bir civciv. Yemi falan var burada. Yemi, suyu. Güzel bir yer yaptım. Bu şekilde. Böyle uzaktan bir alayım yine de.
Bu şekilde. Bayağı güzel oldu. Kedi köpek pek fazla gelmez. Zaten kedi köpek gelirse de bizim köpeğimiz oradan direkt havlar. Orada bağlı. Şimdi orayı göstereceğim. Yavaştan gidelim. Burada mavi bir kamyonumuz var. Beyaz kamyonumuz var. Şimdi oraya doğru yavaştan gidelim. Buraya da tavuklarımızın biri yumurtluyor. Bu şekilde. Biri değil, iki tanesi buraya yumurtluyor. Köpeğimizin bir tanesi bu şekilde. Kangal kırması. Kırma. Biraz kafası pitbull'u andırıyor. Bu şekilde. Çok fena. Motorla gelen geçen arabalar falan çok fena havlıyor. Bu saldırgan olacak. Şimdi diyeceksiniz ki neden saldırgan büyütüyorsun? Bunun görevi bu arkadaşlar. Salmıyorum bunu. Bunun görevi bu dükkanı korumamı. Dükkanı korumak. Akşamları falan havlıyor. Akşama geç sabahları da bayağı bir havlıyor. Burada suyu var. Yemi bitmiş. Yem ilave edeceğiz ona. Sonra buradan kümesimize geçeceğiz. Kümesimize geçmeden önce diğer köpeğimizi göstereyim. Burada da çok güzel bir dişimiz var. Bu kızana girip çıkıyor. Bu kızanını bitirsin arkadaşlar. Buna çok güzel bir kangal erkek bulursak çiftleştireceğiz. Bunun türünü bilmiyorum. Çok değişik bir köpek. Bu şekilde. Bayağı iri bir dişimiz. Çok güzel. Daha sonra buradan kümesimize girelim. Kümesimizin kapısı böyle emaneten. Akşamları koyuyoruz. Buraya girdik arkadaşlar. Burada işte folumuz var. Fol yumurtamız üstüne fol falan yaptım. Burası da gurkumuz var orada. Burada bir tane Lohman Brown gurkumuz. Altında 15 tane yumurtası var. Tahminim bugün 10. veya 11. günü. Şimdi o gurkumuzu göstereyim ben. Şurayı açıp içeri girdikten sonra. Gurkumuzun olduğu yere geldik. Güzel bir yeri var bu şekilde. Kapalı. Sakin olacağı bir şekilde. Karanlık bir ortamda. Burada yemi var. Suyu var burada. Şimdi gurkumuzun oraya yanına doğru geçelim. Biraz bizim için dar bir yer. Evet, burada gurkumuz sepetin içinde. Oy, oy, kızım dur dur. Yumurtalarına bir bakalım mı biz senin? Hadi. Hadi bize bir izin ver. Köpeğimiz avlıyor tavuğun sesini duyunca. Aa, bir yumurtayı daha mı kırdın? Aferin sana. Seni şöyle dışarı alalım biraz. Evet, bu şekilde alalım seni. Az sonra geçireceğiz yerine. 2, 4, 6, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13 mü? Yumurtaları sen kırıp dışarı mı atıyorsun? Şöyle sayalım. 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Şu şekilde. Yumurtanın pirini de kırmış. Hemen geçsin üstüne. Yatsın. Yat yat yat. Şöyle yerleş iyicene. Buradaki yumurta ilk yattığından beri var burada. Bayağı kırık. Uy. Bu tavuk sevmek de gerçekten eğlenceli bir şey. Biz bu gurkumuzu rahatsız etmeden hemen şuradaki kapımızdan dışarı çıkalım arkadaşlar. Bu şekilde gurkumuzun yerinde gösterdik. O şekilde altında 13 tane yumurta var. Artık ne yapıyor bilmiyorum. Çıkartacağı kadarını çıkartacak. Yumurtaları bekliyoruz. Şu anda bizde 5 tavuk, bir horoz var. Bir tanesi gurka yaptığı için 4 tane tavuğumuz kaldı. Her günde bir iki tane yumurta alıyorum. O yüzden zaten tavuklarımız az olduğu için civcivleri koydum. O yüzden civcivleri aldım. Onlar büyüyünce de güzelce daha da çoğaltmayı düşünüyorum o civcivleri. İşte tavuk alacağım. Tavuk getireceğim. Buradan da gurkumuzun altından civcivler çıkacak. Daha sonra inşallah Allah izin verirse gurkumuzun altından çıkacak. Kuluçka makinesinden çıkacak. O şekilde kuluçka makinesinin bir dahaki çıkımı için yumurta biriktiriyorum. Şu anda 11 tane yumurtam var. Yoğurt kovasına biriktiriyorum. Her gün 2 tane 2 tane alıyorum. Biriktiriyorum o şekilde. Son kez civcivlerimizi gösterip videoyu bitireceğim arkadaşlar. Fazla uzun tutmak istemiyorum. Çünkü işim var. O yüzden iş başına geçeceğim. Burada dükkanımız var. Büyük bir şekilde. Orada çalışıyorum. Okullar tatil olduğu için malum. Buraya geliyorum ve evde vakit geçmiyor. O yüzden. Civcivleri gösterip videomuzu bitireyim arkadaşlar. Evet. Civcivlerimizin yanına geldik. Büyük kümesimizin. Güzel. Bu şekilde göstereyim. Yani hep kümesimizi geri dönüşümden yapmaya şey yaptım. Geri dönüşümden yaptım. Gördüğünüz gibi kapağımız pervane kapağından, kasadan yaptım bu kümesi. Şu tahtalar, demirler, çubuk demirler geri dönüşüm. Dükkanımızdan alıp getirdim. Tel falan sıfır değil. Hep hurdanın içinden bulduğum telinden yaptım. Bu şekilde. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımızda görüşürüz. Bay bay.